Foça-İzmir Karayolu'ndaki deniz üstü kavşağında sabah saatlerinde bir kaza yaşandı. Kazada biri ağır, üç kişi yaralandı.
İzmir'in Foça ilçesinde meydana gelen trafik kazasında biri ağır, üç kişi yaralandı. Kaza sabah saatlerinde Foça-İzmir Karayolu'ndaki Denizüstü kavşağında meydana geldi. İzmir yönüne gitmekte olan Erol Ertaş yönetimindeki otomobil, karşı istikametten gelen ve denizüstü yoluna dönmek isteyen Cemal Korkmaz'ın kullandığı araca yan tarafından çarptı. Çarpmanın etkisiyle direksiyon hakimiyetini kaybeden Ertaş'ın kullandığı otomobil takla atarak durabildi. Kaza sonrası araçlarda maddi hasar meydana gelirken sürücü Erol Ertaş takla atan araçtan burnu bile kanamadan çıktı. Ancak Ertaş her ihtimale karşı Foça Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak sağlık kontrolünden geçirildi. Kazaya karışan diğer aracın sürücüsü Korkmaz kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken yanında bulunan Yıldırım Ezen hafif, Esra Yapıcı ise ağır yaralandı. Yapıcı olay yerine gelen A K S yüz on ekiplerince araçtan çıkarılıp diğer yaralılarla birlikte Foça Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Bir süre trafiğe kapalı kalan Foça Denizüstü yolu araçların çekilmesinin ardından yeniden açıldı.
Aliağa'da faaliyet gösteren Petrokimya Holding A Ş tesislerinde elektrik dalgalanması nedeniyle meydana gelen arıza hava kirliliğine neden oldu. Kentin semalarını kapsayan dumanlar nedeniyle vatandaşlar tedirgin olurken arıza kısa sürede giderildi.
Aliağa'da Petkim tesislerinde elektrik dalgalanmasından kaynaklanan arıza nedeniyle oluşan hava kirliliği vatandaşları tedirgin etti. Alınan bilgiye göre Petkim'in ana fabrikasında sabah saat sıfır dokuz kırk beş itibariyle etilen ünitesi devre dışı kaldı. Devre dışı kalan etilen fabrikası bacalarından havaya ham madde yarı yanmış halde verildi. Petkim bacalarından yakılarak verilen nafta ham maddesinin bacadan çıkardığı ateş ve dumanlar kentin üzerini kapladı. Çıkan alevler zaman zaman on on beş metreye kadar yükseldi. Gökyüzüne verilen ham maddenin yanarken çıkardığı siyah dumanların kentin her yerinden görünmesi halk arasında korkuya neden oldu. Yaklaşık bir saat süren çalışmanın ardından elektrik ünitesinin devreye alınmasıyla sistem normale döndü. Yan ünitelerin devreye alınması için yapılan çalışmaların devam ettiği ve üretimde herhangi bir aksama olmadığı öğrenildi.
Hemen arkadaşımız Erdal Çarboğa'ya dönelim. Erdal Çarboğa merhabalar, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Deniz.
Ee, ne kadar bir sıkıntı yarattı bu arıza ve hava kirliliği ne kadar etkili oldu Aliağa üzerinde?
Evet, e, Petkim'de saat dokuz otuz yedide elektrik e, kesintisinden dolayı tüm fabrikalar istop etti ve e, Üretim durdu. E, yarım saat içinde elektrik geldi ve bu elektriğin gelmesinden sonra ilk olarak buhar üretim ünitesi devreye girdi. Yavaş yavaş öbür e, ünitelerde girme çalışmaları devam ediyor. E, tabii bir hava kirliliği oldu Aliağa'da ve Aliağa'nın üzerini, üzerini kara bulutlar kapladı. E, bu normal bir olay diye düşündük ama e, elektrik kesintisinden kaynaklanıyor dedik. E, fakat Aliağa'da kirlilik boyutları biliyorsunuz. E, tabii haliyle de e, atmosfere gitti, yakılarak atıldı ama yine de bir çevre kirliliği yarattı. Çünkü e, Yeni Foça yoluna, Yeni Foça üzerine doğru rüzgarın çıkmasıyla e, kirlilik o tarafa doğru gitti. Oradan da Karaburun'a doğru gidecek diye tahmin ediyorum.
Uzun sürmemesi avantaj oldu herhalde. Daha fazla sıkıntı yaratabilirdi değil mi Aliağa üzerinde?
Evet. Evet Deniz.
Pekala, hemen diğer konuya geçelim istersen. Ark Royal jilet olmak için Aliağa'ya geldi değil mi?
Evet Deniz. E, Aliağa'da Leyal Gemi Söküm Tesislerine geldi bu sabah. E, gemi, uçak gemisi üç römorkör yardımıyla e, çekildi karaya ve altı ay içinde sökülüp e, gidecek. Biliyorsunuz bu e, İran ve Falkland Savaşları'na katılmıştı e, bir gemiydi İngilizlerin ve İngilizlerin e, çok üstüne düştüğü, çok özendiği seksen yılında denize indirilen bir gemiydi. E, o yüzden de İngilizler ağlayarak onu İngiltere'den yolcu etmişlerdi. Şimdi gemi söküme geldi. E, tahmin ediyorum önümüzdeki günlerde e, işlemler tamamlandıktan sonra söküme e, başlanacak Deniz.
Pekala Erdal Çarbuğa, çok teşekkür ediyoruz sana. İyi akşamlar diliyoruz.